İnsanın bir lezzet arayışı var. Ne yaparsa yapsın sonucunda lezzete gitmek. Lezzetten kastım sadece fiziksel bir duygu değil. Sadece fiziksel bir durum değil aslında. Lezzet dediğimiz şey uğruna yol yürüdüğümüz, inandığımız şeyleri tescillemek gibi birazcık benim tarafımda. Kahve lezzetli bir ürün. O lezzeti doğrulamış olmak muazzam bir deneyim. Nesri başka bir çiftliğe daha götürdü. Dimerso çiftliği. Orada bizi bir ritüel karşıladı. Bununla diyorlar buna, bununla da demledikleri, pişirdikleri bir kahve.
Anladığım kadarıyla çok ciddi koyu kavrum bir çekirdek kullanıyorlar. Ama demleme yöntemleri bayağı bizimkilere göre farklı. Onlar bir ibriğin içerisine kahveyi dökerek, kaynamış su ekleyerek üzerine ve birlikte kaynatarak tortusuyla birlikte servis ediyorlar. Birazdan o kahveleri de deneyimliyor olacağız.
Malum arayışımız lezzet. Kızcağız orada işte elleriyle kahveyi koyuyor. İşte karıştırıcı yok, su maşrafanın içinden geliyor. Benim deneyimimde içtiğim en lezzetli kahvelerden biriydi. Bir de şöyle düşünün. Zaten kahveye aç insanlar olarak bizim için orada her türlü deneyim zaten çok lezzetliydi.